Lesson six. Anthem. Marş. The national anthem is played at the beginning of the event. Ulusal marş, etkinliğin başında çalınır. Beyond. Ötesinde. The mountain is beyond the forest. Dağ, ormanın ötesindedir. Determination. Kararlılık. Her determination helped her overcome the challenges. Onun kararlılığı, zorlukları aşmasına yardımcı oldu. Fighting. Dövüş. The fighting in the streets was disturbing. Sokaklardaki dövüş rahatsız ediciydi. Joint. Eklem. The joint in my knee hurts. Dizimdeki eklem ağrıyor. Landing. İniş. The airplane is preparing for landing. Uçak, inişe geçmek için hazırlanıyor. Mark. İşaret. Please mark the correct answer on the test. Lütfen testi işaretli doğru cevabı işaretleyin. Mobilize. Harekete geçirmek. The volunteers are trying to mobilize people for the event. Gönüllüler, etkinlik için insanları harekete geçirmeye çalışıyor. Nation. Ulus. The nation is celebrating its Independence Day. Ulus, bağımsızlık gününü kutluyor. Originally. Aslında. She was originally from Canada. Aslında o, Kanadalıdır. Outbreak. Salgın. There was an outbreak of flu in the school. Okulda grip salgını oldu. Pray. Dua etmek. They pray for peace every night. Her gece barış için dua ederler. Prisoner. Mahkum. The prisoner was released after serving his sentence. Mahkum, cezasını çektikten sonra serbest bırakıldı. Sacrifice. Fedakarlık. He made a sacrifice for his family's future. Ailesinin geleceği için fedakarlık yaptı. Silence. Sessizlik. There was complete silence in the library. Kütüphanede tam bir sessizlik vardı. Thus. Böylece. He studied hard, thus he passed the exam. Çok çalıştı, böylece sınavı geçti. Tribute. Övgü. The ceremony was a tribute to the fallen soldiers. Tören, hayatını kaybeden askerlere bir övgüydü. Victory. Zafer. The team celebrated their victory with joy. Takım, zaferlerini sevinçle kutladı. Wild. Vahşi. The wild animals roam freely in the jungle. Vahşi hayvanlar, ormanda serbestçe dolaşır. Wound. Yara. He received a wound on his arm during the battle. Savaş sırasında kolundan bir yara aldı. This video made by Online English.